Hacer İniş, Trabzon'da doğdum. Ben tütün reçetesinde çalıştım kızıkan dört sene. Trabzon'da çalıştım. Ümraniye e, kaç yaşındaydım? yirmi yaşında geldim. Bunun babası dedi gidelim İstanbul'a dedi, geldik. Yollar o zaman araba yolu vardı da sonra her yollar yapıldı şimdi. O zaman arabalar da o kadar yoktu. Şimdi doldu ortalık. Şey yoktu. Sonradan sular yoktu. Tankerle geliyordu sular. Tanker geliyordu. Ağlam vardı. Ağlamak var yani. Üzüntüden. Yüzüm gülmedi. <laughs> Ne bileyim, yaramazlığım da yokmuş. Annem beni, babam çok seviyormuş. Yaramazlığım yokmuş, çalışmışım yani. Ne mi oyun oynuyorduk? Fetteş oyunu oynuyorduk, taş yani. O saklanmaca oyunu oynuyorduk. Ebecilik oynuyorduk. Annemiz babamız vardı, kardeşlerimiz vardı. İyiydik. Bizim biliyorsunuz Karadeniz komşuluklarına iyi. Çok iyiydik. Burada komşu yok. Menderes'i gördüm. Menderes çok iyi insanıydı. Yani Trabzon'da tütünde çalışıyordum. Dediler ki Adnan Menderes geliyor dediler. Gittik valinin konağına, halı serdiler önüne valinin konağına kadar. Davul zurnayla karşılaştırdılar onu. Onu hiç unutmayayım oğlum. Onun gibi bir insan gelmez. Turgut Özal da iyiydi. Bu da iyi. Cumhurbaşkanımız da iyi.
O zaman çocuğum bir yaşındaydı. Hep ağladım. Mutluyum, çok mutluyum. Allah razı olsun. Yollarda, her şeyde, yardımda, her şeyde koşuyor. Cenazelerde yemek geliyor. İskemleler geliyor, masalar geliyor. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Gençlerin Allah ömürlerini uzun etsin. O gençler de başımızdan eksik etmesin. Bunlar da çalışıyor onlarla beraber. Allah kuvvet versin hepsine. Hepinize kuvvet versin oğlum. Çok teşekkür edeyim buna. Çok. O benim evladım. Ben öldüğüm zaman o gelecek benim cenazeme. Çok, çok faydası var bana. Çamaşır makinem yoktu. Çamaşır makinesi yolladı. Para da yardım ediyor. Nasıl onun yaptıklarını inkar edeyim oğlum? Cumhurbaşkanımızın da başımda tacı var. İsmet'imin de başımda tacı var.